Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sanal işletim sistemi kurmak için gerekli olan programdan bahsedeceğiz. Programı nereden indirebiliriz? Programı nasıl kurarız? Ve program üzerinde bir işletim sistemini kurmayı nasıl başlatırız? Bunlardan bahsedeceğiz. Ücretsiz olarak piyasada bulunan VirtualBox programından bahsedeceğim. Hemen tarayıcımızı açalım. Tarayıcımızda VirtualBox yazdığımızda hemen ilk gelen linkten download kısmına tıklıyoruz. Şurada bizim işletim sistemimize göre e, kurulum seçenekleri var. Biz Windows'a kuracağımızdan dolayı şunu indiriyoruz. Burada x seksen altı diyor, yani e, otuz iki bit işlemciler için diyor ama altmış dört biti de buradan e, indirip kuruyoruz. Dosyayı kaydet diyelim. Dosyamızı indirdikten sonra e, kuruluma devam edeceğiz. Burada durduruyorum. Evet, dosyamızı indirdik. Şimdi kurulumuna başlayalım. Şu masa üstüne getirdim indirdikten sonra çift tıklıyoruz. Çalıştır. Burada normal kurulum adımlarını izleyeceğiz. İleri. Burada herhangi bir değişiklik yapmadan Next diyoruz. Masa üstünde bir kısa yol oluştursun. Şunları kaldıralım. Next diyelim. Evet, kuruluma başladık. Şimdi kurulum işlemini tamamladıktan sonra tekrar devam edeceğiz. Şu an videoyu durduruyorum. Kurulum işlemi yapılırken şöyle karşımıza bazı ayarlar gelecek. Burada sanal olarak bazı kendisi donanımlar ekliyor. Buradan yükle diyoruz. İşte U S B, C D ROM gibi farklı farklı bazı donanım elemanları ekleyecek kendisi. Evet, kurduk. Finish diyoruz. Ve şimdi karşımıza direkt açıldı. Burada eğer biz bir işletim sistemi kuracaksak şuradan yeni diyoruz. Yeni. Burada işletim sistemine vereceğimiz adı seçiyoruz. İşte diyelim ki e, Windows yediyi kuracağız. Buradan türü seçiyoruz. Windows e, işletim sistemi kuracaksak bunun dışında denemek amaçlı işte Linux tarzı işletim sistemlerini kurabiliriz. Windows seçeceğiz. Hangi Windows'u kurmak istiyorsak bunu buradan seçeceğiz. Örneğin Windows yedi otuz iki bit. E, ileri diyoruz. Burada Ee, aslında bunu çalıştıracağımız zaman bir sanal işletim, e, yani sanal makine oluşturacak daha doğrusu. Bu sanal makine için ne kadar bir bellek ayırabiliriz? Bizim belleğimiz işte gösteriyor üç gigabayt, ne kadar ayırmak istiyorsun? Ben bunu bir buçuk gigabaytlık ayırmak istiyorum. İleri diyoruz. Şimdi hard diskten, e, belli bir bölgemizi kullanacak. Şimdi sana bir e, disk oluşturalım. Oluştur diyelim. E, buradan birkaç tane farklı seçenek var. Biz burada birincisini seçelim. İleri diyoruz. E, burada boyutu ile ilgili seçenekler var. Sabitlenmiş bir boyut seçebiliriz. İşte kendimiz e, diyeceğiz ki yüz gigabaytlık bir alan olsun veya değişken olarak ayrılan, yani e, bizim kurduğumuz işletim sistemi ne kadar yer kaplayacaksa kendisi otomatik ona göre e, bir dosya oluşturacak. İleri diyelim. E, buradan işte yirmi beş gigabayt minimum demiş. Oluştur diyelim. Ve biz bir tane makine oluşturduk şu an. İşte özelliklerini e, Windows yedi kurabileceğimiz, işte e, gördüğümüz gibi belleği bir buçuk gigabayt, işte ekran kartı on altı megabaytlık bir e, bölümünü ayırmış gibi şurada gördüğümüz özelliklerde bir makine oluşturduk. Şimdi yapmamız gereken, e, biz makine oluşturduk ama içinde daha işletim sistemi kurulu değil. İşletim sistemini içine kendimiz kuracağız. Eğer şöyle yaparsam, hani makineyi başlatayım. Başlat dediğim anda yani makinede şu an hiçbir şey kurulu değil. Başlat diyorum. Yani boş bir ekran gelecek. Yani e, kurulum yapılmamış. Bakın şurada zaten görüyorsunuz herhangi bir e, kurulum yok. Biz makineyi kapatalım. Kapat diyoruz. Şimdi işletim sistemi kurulumuna başlayalım. İşletim sistemini kurmak için e, iki yöntemi kullanabiliriz. Birincisi e, D V D'mizi eğer elimizde bir D V D varsa ana makinenin D V D sürücüsüne takarak kullanabiliriz. E, bir diğer yöntem ise I S O dosyası, yani kalıp dosyasını kullanarak kurulum yapabiliriz. Eğer elimizde bir D V D varsa normal ana makinenin D V D sürücüsüne takarak, e, kuruluma başlayabiliriz. Elimizde şu an bir D V D yok. Bizim elimizde kalıp dosyası var. Yani I S O dosyası. Kalıp dosyaları ne demek? E, gerçekte olan bir D V D veya C D'nin, e, makine üzerinde bir dosya olarak bulunmuş haline kalıp dosyası deniyor. Örneğin şu bir kalıp dosyası. Windows yedi, e, I S O dosyası, yani kalıp dosyası. Bunu biz, e, kullanacağımız makinenin optik sürücüsüne bağlayacağız. Bunun için yapmamız gereken şuraya tıklayarak disk kalıbını seç diyoruz. Buradan I S O dosyamızı seçiyoruz. Aç diyoruz ve buraya bağlandı. Ee, burada farklı farklı ayarlar var. İşte U S B ile ilgili ayarlar, pa-, dosya paylaşımı ile ilgili ayarlar, açıklamalar yazabiliyorsunuz, sesle ilgili. Bu ayarları şuradan da görebiliriz. Ayarlara tıkladığımızda burada bir sürü farklı, e, donanımla ilgili ayarları değiştirebiliriz. Şurada is-, isim değiştirebiliriz. Değiştirebiliriz ama ha, öncelikle, e, cihazımız şu an kaydedildi şeklinde bırakıldı. Az önce biz, e, oturumu kapatı tıkladığımızda kaydedildi şekilde yaptık. Şimdi öncelikle bu makineyi tamamıyla gücü kesmemiz lazım. Şurada kaydedilmiş durumdan vazgeç diyoruz. Buna tıkladığımızda gücü kapattık. Şimdi ayarlara geldiğimizde istediğimiz değişiklikleri yapabiliriz. Örneğin şurada U S B'ye geldiğimizde, e, işte kullanabileceğimiz U S B'leri şurada, e, U S B simgesi üzerinde artı var. Buraya tıkladığımızda bizim ana makinede takılı olan U S B'ye takılı olan cihazları görüyoruz. Bunları istediklerimizi bağlayabiliriz. Örneğin, e, harici diskimiz var. Bunu buraya bağlamak istiyoruz. Ve buraya, e, biraz karıştırarak farklı, e, özelliklerini görebilirsiniz. Tamam diyelim. Şimdi kuruluma başlayacağız. Yapmamız gereken bizim makinemizi başlatmak. Başlat dediğimiz anda şu an optik sürücüye bir I S O dosyası bağladık. Yani şunu unutmamamız gerekir. İ-, e, kurulumu yaptıktan sonra optik sürücüyü, e, bağlantıyı kesmemiz gerekiyor. Evet, şimdi şu an bakın gördüğünüz gibi kurulum işlemine başladı. Eğer biz bunu tam ekran yapmak istiyorsak şuradan görünümden tam ekran kipine geçebiliriz. Ee, kısa yolu C T R L F tuşu değiştir. Yani, e, şunu dikkat etmemiz gerekiyor. Sol taraftaki C T R L değil, sağ taraftaki host dediğimiz sağ taraftaki C T R L tuşu. Eğer çıkmak istiyorsak C T R L C ile Tam ekran kipinden çıkıyoruz ve şu şekilde kurulum başladı. Bir sonraki derslerimizde e, sanal makine üzerinde kurulumunu yapacağız. Evet, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.